Selam gençler. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de dişçi oluyoruz. Dişçi bir tek bu oyunu buldum. Bu oyunda dişçi olacağız. Dişçi çok iyiyim tabii. Hmm, şöyle. Ay tövbe estağfurullah. Ablacığım sen bir daha gelme ya. Abi biz seni istemiyoruz. Abla bu dişler ne Allah aşkına? Hiç gitmemiş. Sanki. Bunu ne yapacağız biz? Ee, gel bir. Bunun burnu ne, neden bu kadar küçük le? Bak burnunu kesiyorum. Ne işe yarıyor? Cihazını salladım. Salladım. Ay. Nereye? Nereye ya? Of. Kızın dişlerini beyaz yapacaktım. Melek şunu, şunu yap. Melek bunu yap Melek. Melek. Allah aşkına Allah diye bir şey var burada. Evet, Allah bizi ne için yapıyor da biz dişçi oluyoruz? Ya. Melek yapıyor ya. Biz yapmıyoruz Allah aşkına. Oh, mor dişin oldu hadi eyvallah. Ne yapayım? Ne yapayım ne yapayım? Hadi. Ablacığım ne istiyorsun? Iy, bundan mı istemiştin sen? Ay tövbe tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. İnsanlar niye? Of, etiket mi istiyorsun? Allah yok, ben indirmeyeceğim bu fotoğrafı. Hadi uza sen, hadi uza. Abla uza ya, midem bulanıyor. Sarı sarı dişler ya. Evet. Çok güzel. Evet. Ben Harry'i almadım. Hadi. Tamam, teşekkür ederim. Evet, bunu istiyorsun. Tamam kardeşim.
Tam bir şey yok mu? Yok öperiz. Abla bana onu istediğini söyleme. Abla. Hayır. Hayır yapmayacağım. Hayır. Ya güzelim dişler ya. Ne güzel tutmuşsun böyle. Bu ne abla ya? Ya sabır ya selamet. Arkadaşlar neden böyle yavaş? Çünkü tabletten oynuyorum. Tabletten çok zor şu an. Ben ne yapacağım? Bundan mı yapayım? Bu ne Allah aşkına ya Rabbi çok. Ay. Bu midemi bulandırdın ya. Ne yapayım ne yapayım? Bu ne? Ay bir dakika. Arkadaşlar şimdi kilidini açmak için bir, bir tane mini oyun oynayacağım. Ne oynayalım? Bunu oynayalım hadi. Öldürdüm. Fırçaladı fırçaladı fırçaladı. Eee, aferin sana, aferin sana. Bastır. Hayırdır lan? Gerisini sen yap. Bu gerisini o yapıyor. Sadece uzun. Ne? Lan nasıl düştün? Gel lan bu sefer. Seni ben okkabazlamadım mı? Ay, bitti. Lan nasıl kaybettim? Ucundan düşmeyelim. Bunu kaybetmeyelim. Şimdi en uzun yapacağım. En uzun böyle. Diğer tarafa gideceğiz. İkili basıyorum, üçlü basıyorum, dörtlü basıyorum. Yenilersen döverim. Lan nasıl yeniliyor? Hayır, düşme, tamam. Ay, minnacık. Lan. Hadi şöyle dakika bir gol bir. Bak bir. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Heh. Ay, çok tatlı. Böyle demeyelim. Abicim git ya. Artık ortasına geliyor. Ya, o kadar ya.
Oğlum sen niye vuramıyorsun? Vuramazsan tabii. Ha, rahmetli çok iyiydi. Ya bu... Ay tamam, mini oyun oynayacağım. Bu oyunda ben çok iyiyim. Bu ne abi? Skor sizin puan yüksek skor. On yaparım. Arkadaşlar ama bu çok zor bakın. Ama bir anda. Ne? Ne? Geçtik. Ne? Geçti mi diyecektim tam. En yüksek skor onu geçeceğim. Ne? Oğlum yeter ya. Ya yeter bu mini oyundan da. Ya yeter lan. Oldu olsun lan. Anlamadım ben. Yeah. Bu ne? Oyunda ne oluyor ki? Yeah. Bir de açıldı Allah aşkına. Bu diş macunu muydu yani? Ben yarım saat için diş macunu için mi uğraştım? Git ya. Git ya. Git git. Ha bir de dişlerine bakmam. Tövbe estağfurullah. Bu yüz ne lan? Gözüme vuruyor dişi. Güzel. Güzel bir şey çıkarsa profil fotoğrafı. <laughs> Şaka. Uza sen uza. İtfaiyeci abi senin ne işin var burada? Abi. Abi. Ya, ya, bak. Allah aşkına. Ne var? Ne var? Ne var? Bak. Bu için mi geldi yani? Reklam falan da yapayım.
Lan sesi açtım. Sesi full açtım. Oğlum çok zor. Hah, tamam. Bitti. Sesi çok var. Hı. Lan ne yapacağım? Bir eksiğim olacak ya. Direkt eksiği vereceğim. Ay ben niye öyle yaptım ya? Emek harcamıştık o kadar ya. Hmm. Evet, şu ortaya takayım. Böyle dur. Şurada böyle. Burada böyle. Burada böyle. Buna da böyle. Buna da böyle. Buna da böyle. Hah böyle gez. Ama yok, bakmak istemiyorum. Bak bakmak istemiyorum. Hadi uza. Böyle git. Al fotoğrafını da çektim. Al. Hadi tri. Al abi al. Sen kızsın ya. Yarım saat bekle. Tamam. Niye kızlara yarım saat bekleyin dedim. Terbiyesizlik yaptık. Bugün linç yiyoruz. Parti. Aa bu ne almışım? Oğlum bu neden böyle lan? Arkadaşlar şu an oyunla alakalı değil de. Donumla alakalı. Abi hamburger yemeyin. Ben pek sevmem. Köfte çok severim de hamburger sevmem. Abi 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 Allah aşkına. O dişleri ben gördüm. Midem bulanmaya başladı arkadaşlar. Bir de bundan mı? Hadi başlayalım. Rengarenk oldu. Tamam, great, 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 great. Bunun diş macunun ucunu sıkıyorsun. Sonra geliyorsun. Bunu yapıyorsun. Evet, başlayalım. Bak dişlerin nasıl oldu? Bak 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 bak. O ne lan? Lan kurt ne arıyor dişinde? Onun dişinde kurt ne arıyor? Lan biraz daha olsa kurtu da mı yiyeceksin? İki tane kurt var lan dişinde. Oğlum kurt kurt. Kurdu attım bir tane. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Çıkıyorum bundan. Umarım çıkıyor.
Çalkala. Bana niye attın abi ya? Üstüm ıslandı ya. Tamam, ne yapacağım? Bununla ne yapacağız? Ne yaptım ben şimdi? Bir iki şu he değil. Yine ne oldu Allah aşkına? Bunu da ne yapacağım? Ee, abi beni çok yordunuz ya. Yarım saat keyfim kaçtı. Abi Allah aşkına o dişler. Yani çok güzel yapıyorum da ağlıyorum. Güneş vuruyor çünkü. Allah aşkına bu ne anime kızı gibi ya. Bom, o ne ya? Rozet biliyor, dakika bir gol biliyor ya. Tamam abi, tamam anladık. Az önce ben seni yaptım. Ben seni az önce yaptım. Bundan koy. Bundan da koy. Bundan da koy. Bundan da koy. Yok, az önce yaptım, az önce. Az önce yaptım ya. Psikopat şu kedi ya. Şimdi tamam. Ben şey yaptım değil mi? Dişlerini yine bozdun değil mi? Şimdi ben öyle bir şey yapacağım ki bir daha süsleyemeyeceksin. Bir de başka şey, başka şey, dişçiye gitmiş. Aman izle şimdi. Bakayım, çok güzel dişlerini yapacağım. O yüzden de artık süsleyemeyeceksin. Bu ne abi? Lan, ne? Lan ben şey, şey görmedim kemiği. Kemik ne var lan orada? Ağzını, ağzını aç. Allah aşkına ya. Ya yeter lan artık sen de. Oğlum. Oğlum ne ararsan var lan. Allah aşkına. Oğlum bitki mi yiyorsun sen? Lan yemek yerken insan bir dişlerini fırçalar. Hı? Ya Rabbi çok şükür de. Ya Rabbi çok şükür de. Neden mi? Evvelsi gün ben bunu döveceğim de bir daha gel. Hadi gel hodri meydan gel. Seni döveyim seni.
Bu ne ya? Oğlum iki tane oldu şu Bonnie Money'den de. Evet abiciğim. İlk önce şunu şöyle tutalım. Oldu mu? Ay senin ben ağzını. <laughs> Lan bu tekrar gelmiş. Niye geliyorsun oğlum sen ya? Dakika bir gol bir. Ne? Bıktım sizden. Bıktım sizden. Bu ne oldu? Ya, tamam mini oyun oynayacağız. Şunu oynayayım bari. Arkadaşlar neden kaybediyorsun? Bu oyun çok kolay diyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bir yukarı yaptığınız ışın hızı gibi ya. Bak. O kadar hızlı ki yapamıyor insan. Ne? Daha değmedi ya. Gidiyor ya. Anlıyor değeceğini hemen o yandırıyor. Tamam şimdi ben yapacağım. Tableti uzaktan tutuyorum da. Bak yakınlaşıyorum bak nasıl oynuyor. Ne? Nasıl kaybettim? Yenildik. Şu oyunu oynayayım ben. Oyunda çok iyiyim ya ben. Oh. Hadi şunu öldür ya. Yeter. Ne? Sen nasıl öldün? Vur da vur. Vur da vur. Lan seni nasıl öldün? Bak yakında daha iyi vuruyor. Uzağında daha iyi vuruyor. Haydi. Haydi böyle olsun. Şimdi bu yanına yapışacak öpücü öpücük koyun. Oğlum boş yere niye vuruyor? <laughs> Ya Rabbim. Arkadaşlar ışın hızı gibiyim. Yettiniz mi? Hop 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 hop. Hadi be ya.
Abi otuz tane yaptım, yeter mi? Yeter lan yeter. Oğlum bir yandan oğlum ışın ısındalar. Abi bitti mi ya? yirmi yaptım. Hadi bekleyelim. Ya çık oğlum ya. Evet, çıkma, çıkmak istediğine emin misin? Evet. Eksiksiz kazandık. Ya Allah şükür ya Rabbi. yetmiş yıla geçer. Şimdi geçelim. Geç. Kanka. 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 Berry Collection. Ya bu yine mi Kaptan Amerika çıktı? Wow. Kuhom, kuhom. Kuhom, kuhom, akşam kuhom. Ya ben sana bakmayacağım. Çünkü sen... Ya niye sen geliyorsun? Niye, niye? Ya sabır ya. Gelme ya. Gelme. Ya geliyor da geliyor. Geliyor da geliyor. Oğlum dişlerini fırçala, dişlerini. Bazı enayiler ne yapıyor mu arkadaşlar? Dişlerini fırçalamıyor. Gidiyor dişçiye, dişçi de fırçalıyor. Lan evim var. Diş fırçam var. Fırçalasana o zaman. Yine mi öyle yaptın? Ya Rabbi sen büyüksün ya. Sen büyüksün ya Rabbi ya Rabbi. Şu fare var ya, fareyi öldüreceğim yakında da. İşte. Ne oldu? Gel lan fare, seni yap. Seni de yaparım. Fareyi şöyle vereyim. Fare seni öldürürüm fare. Fare bak, fare seni öldürürüm fare.
Bak bana bunu dişleriyle dalga geçiyor galiba. Bu da sabır çekiyor. Aa, bitti mi lan, bitti mi? İş mesaimiz bugün kapanmıştır. İş mesaimiz bugün kapanmıştır. Haydi eyvallah. Haydi eyvallah. Haydi eyvallah. Haydi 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 haydi. Herkes elleri kaldırsın. Ve son müşterimi ve veda ediyorum. Bonbon Deniş yine geldi. Bugün ne çıkıyor? Lan bu oha. Oha, ilk defa gördüm. E, son müşterimiz. Allah'a emanet olun karlar. Hepinize merhaba deli benim. Şunu çevirelim, hadi gidelim. Oo, bom bom bombastik kefo baba fantastik karpuz, tam karpuz yemeye gidiyorum, hadi bay bay. Şaka, haydi bay bay. Allah'a emanet olun. Bir dakika. Hadi Allah'a emanet olun.